Merhaba Koç burçları. Bakalım bu haftaki açılım size neler söyleyecek? Ne durumdasınız ve ne yapacaksınız? Bakalım. Evet, bakalım. Şimdi yeni bir süreç başlamış olabilir hayatınızda. Yapmak istediğiniz bir şeye nihayet başlamış olabilirsiniz. Sizi biraz korkutuyor olabilir. Kendinize olan güveniniz zaman zaman bu işi düşündüğünüzde ya da bu süreci düşündüğünüzde sarsılıyor olabilir. Belki de bu bir kadınla ilgilidir. Anne özellikleri gösteren bir kadınla ilgili ya da sabrettiğiniz, bekleme sürecinde olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Ve endişe korkularınızı zaten bir vesvese içerisinde olduğunuzda şeytan kartıyla görüyoruz. Şimdi burada her ne kadar özgüven problemleri yaşasanız da bakın burada inancınızı kaybetmemeniz gerektiğini söylüyor büyücü kartı. Çünkü elinizde sihirli bir değnek var, siz farkında değilsiniz. Ee, ve bu süreci e, en iyi şekilde tamamlayacağınızla ilgili neye sahip olduğunuzun farkındasınız ama yine de kendinizden şüphe duyuyorsunuz. Duymayın diyor. Bakın korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor şeytan kartı ayrıca. Sizi korkutan şeylerle ilgili iletişim kurabilirsiniz. Mesela bunları belki de eğer mümkünse başkalarıyla paylaşın, araştırın. Bunların boş olduğunu göreceksiniz zaten diyor şeytan kartı. Yani burada bir aldanış var. Yani sizi korkutan şeylerle ilgili olarak ya da eliniz kolunuz bağlı gibi hissediyorsunuz. Bu konuda bir şey yapamayacağınızı, yapamadığınızı, saplanıp kaldığınızı düşünüyorsunuz belki. Ama bunlar birer yanılgı diyor şeytan kartı. Yani korkutuyor sizi Satürn. Belki de harekete geçmeniz için yani, yani burada yeniden ayağa kalkarak belki daha kötüsünü düşünüyorsunuz orada. Kendinize olan inancınızı kaybetmenin haricinde belki de olabilecekler sizi korkutacak ve ondan dolayı o can havliyle diyelim siz çok daha iyi yürütecek olabilirsiniz bu süreci. Ama işte bu belki de ulaşa, ulaşamadığınız bir kadınla ilgili de olabilir. Burada hani bir kadınla ilgili anne özellikleri gösteren, koruyan, bizi kollayan Bir kadınla ilgili olabilir demiştim. Yani burada belki de ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz. Tabii burada karşılıklı enerjiler vardır. Belki de biri size ulaşmak istiyor ama ulaşamıyor bir sebepten. Sabredip beklemeniz gerekiyor. Bu süreç, bu bekleme aşaması her iki tarafa da iyi gelecek diyor. Yani özlüyorsunuz belki de birini ama sonuç olarak elinizden bir şey gelmiyor da olabilir. Burada belki de bazı şeyleri seziyorsunuzdur siz ama bunlara söze dökemiyorsunuzdur, anlamlandıramıyorsunuzdur. Bu konularda kendinize çok yüklenmeyin biraz. Bu konuda da zamana ihtiyacınız var diyor Azize kartı. Bakalım şimdi bu konunun neticesinde, yani bu bir etki tepki şeklinde de olabilir bu açılımın neticesi ama bu olay neticelenir. İkinci gündeminiz şeklinde de olabilir diğer üçlü. Şimdi Tılsım Şövalyesi, Aşıklar ve Kader Çarkı. Bakın dört tane ve de köşeleri kapmış. Yo, beş tane. beş tane büyük arkana çıkmış. Yani kadersel günler olabilir. Oldukça e, etkilerini e, fark edeceğiniz günler olabilir. Şimdi Dolunay da var zaten pazartesi günü. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, Şimdi bakın burada da yine bir erkek çıkmış. Önce Tılsım Şövalyesi toprak grubu burçlarından biri olabilir bu ya da bugünlerde bu özellikleri taşıyordur, yansıtıyordur. Böyle bir kişi belki de sizin odak noktanız olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, haricinde tabii Tılsım Şövalyesi aktif bir bekleyişi anlatır. Kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak siz beklemedesiniz. Uygun bir fırsat olduğunda hemen adım atacaksınız. Şimdi buradaki belki Azize kartına bahsettiğim e, bu bekleme aşaması kısa bir süre içerisinde bitecek de olabilir. Çünkü Tılsım Şövalyesi'nin sebebi olarak da çıkmış. Sonucu da şeytan kartı. Bakın bu sürecin sonrasında yine bir vesvese yapma, e, negatif bir duygunuzla mücadele etmek, bunu, bu konuda kendinizi biraz çaresiz hissetmek gibi bir durum söz konusu da olabilir. Şimdi gelelim bu üçlüye yeniden. Ee, dediğim gibi burada e, tabii bu aktif bekleyiş içerisinde olduğunuzun da farkında olun der Tılsım Şövalyesi. E, çünkü uyanık olmalısınız. Çok kısa bir süre içerisinde bu fırsatla karşılaşacaksınız siz. E, o anda bu fırsatı kaçırmamak için belki de bazı hazırlıklar yapmanız gerekiyordur. E, ya da araştırmanız gerekiyordur. E, yani ya da başka bir şey yapmanız gerekiyordur. Yani bunları yaptığınızdan emin olun diyor Tılsım Şövalyesi ki o fırsatı kaçırmayın. Ya da mesela burada belki bu konuyla ilgisi olmayan bazı şeyleri halledip arkanızda bırakmanız gerekir ki yine ayağınıza dolanmasın e, o fırsat çıktığında. Şimdi bu belki de bakın E, duygusal konularla ilgili olabilir. Aşıklar kartı bir tarafta ve sürpriz bir ilişki olabilir mesela eğer böyle bir durumsa ya da e, ya da e, partnerinizle e, hiç ummadığınız bir anda bir karşılaşma olabilir ya da e, sizin hiç tahmin etmediğiniz bir plan o planı olduğunu ifade eder size. E, yani kader çarkı ve sürpriz gelişmeleri anlatır. E, beklediğinizden daha erken bir zamanda demek ki bu fırsatla karşılaşacaksınız siz. Şimdi tabii e, Aşıklar kartı aynı zamanda seçim yapmamız gereken zamanları da söylüyor. Yani mutlaka duygusal ilişkilerle ilgili olmak zorunda değil Tılsım Şövalyesi'ne bahsettiğim konular. E, yani burada e, küçük bir seçim gibi gelir. E, küçük bir e, hani kararsızlık yaşıyoruz gibi gelir bize ama aslında hayatımızı oldukça etkileyecek önemli bir karar vermek üzereyizdir der. Burada tabii ki tembellik etmememiz gerektiği yönünde bir uyarısı var Aşıklar Kartı'nın. Çünkü biz burada bir şeyi yapmayla yapmama arasında kalacağız aslında. Yani yapmazsak eğer, evet burası gayet güvenli, bir risk içermiyor, endişelenmemize gerek yok, zahmetsiz ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Fakat diğer, yani yapmayı tercih edersek eğer, harekete geçmeyi tercih edersek eğer, o zaman da yani orada ufkumuzu açacak bir şeyle karşılaşacağız biz. Yani belki o anı unutamayacağız mesela. Böyle bir tecrübeyi vaat ediyor Aşıklar Kartı. İnançla kararınızı verin diyor ve uygulayın diyor Aşıklar Kartı. Kader çarkına bakın, sürpriz gelişmeler ama hani burada biraz buna sanki biz direnmek ister gibiyiz. Çünkü bizim düşündüğümüz gibi olmadı bir şey. Planladığımız gibi olmadı. Rutinimiz var, bozuldu. Mesela bunlardan kaynaklı bir hani olayları kontrol edemiyormuşuz ya da kişileri kontrol edemiyormuşuz gibi gelir bize. Ama kader çarkı bu konuları çok fazla önemsiyorsunuz diyor. Halbuki siz kendinizi kontrol edebilirsiniz ya da işte hareketlerinizi, tavırlarınızı, davranışlarınızı kontrol edebilirsiniz ama çevrenizdeki kişileri, olayları kontrol edemezsiniz ki. Yani bunu ne kadar yapmaya çalışırsanız daha fazlasıyla yapamayacaksınız diyor. Yani bunu öğrenmek zorundasınız. Savruluyormuş gibi hissedeceksiniz o zaman işte. Yani dizginler benim elimde değil, eyvah dediğiniz her anda kendinizi savruluyormuş gibi hissedeceksiniz. Halbuki oraya acaba bu bir fırsat mı diyerek bakmamız gerektiğini söyler kader çarkı. Yani o zaman işte merkeze doğru ilerleyeceğiz. Daha gözlemci pozisyonda olaylara bakacağız ve sonuç olarak bir bilgelik kazanacağız.
Ee, ve artık bundan sonra hani karşımıza çıkan ama bizim tahmin etmediğimiz şeyler olduğunda hani belki de bunun bizim için çok daha iyi olacağını çok daha kısa süre içerisinde fark edebileceğiz diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.